Saygıdeğer izleyicilerimiz, BioNTech firmasının ortaklarından olan Profesör Doktor Uğur Şahin ve Özlem Türeci'den yeni bir aşı açıklaması geldi ve yeni bir tarih verdiler. Bakalım haberin detayları neler? BioNTech C E O'su Uğur Şahin gerektiği takdirde koronavirüsün yeni varyantları için yeni aşı geliştireceklerini bildirdi. Pfizer ile Covid on dokuz aşısını geliştiren BioNTech'in C E O'su Uğur Şahin bir gazeteye verdiği mülakatta gerektiği takdirde yüz gün içinde yeni varyantlar için yeni aşı geliştirebileceklerini söyledi. Bloomberg'de yer alan habere göre Şahin koronavirüsün bulaşıcılığının hızla arttığını ve aşı olmayanların Covid on dokuza yakalanmasının çok muhtemel olduğunu belirtti. Bu sene üç milyar dozun üzerinde Covid on dokuz aşı üretimi yapmayı hedefleyen BioNTech aralıksız olarak üretim kapasitesini arttırıyor. Firma ayrıca Afrika kıtasında Covid on dokuz aşı üretimi için değerlendirmelerde bulunuyor. Değerli izleyicilerimiz, bu açıklama çok çok önemli bir açıklama. Türkçesi şu, satır aralarında insanoğlu önümüzdeki günlerde Covid on dokuz aşısının yeni bir versiyonu ile karşılaşacak. Çünkü ben Covid on dokuzla ilgili dünyadaki bu olaylar başlayınca, pandemi başlayınca bu olayları, açıklamaları çok yakından takip ettim, etmeye de devam ediyorum sizler gibi. Önce ortamı hazırlamak için ortaya böylesine bir röportaj atıyorlar, böylesine açıklamalar yapıyorlar. Ardından da diyorlar ki virüsle ilgili yeni bir aşı bulduk. Tüm varyantlara karşı etkili ve bunu üretmeye başladık. Gelsin paralar diyorlar. Türkçesi bu. Şimdi ben aşı iyidir, kötüdür bunun yorumunu yapmıyorum. Ben işin ticari boyutunu, işin perde arkasındaki nasıl planlandığını anlatmaya çalışıyorum size. Önümüzdeki günlerde şu söylenecek. BioNTech iki diye bir aşı çıkacak. BioNTech birdi bu. Şimdi BioNTech iki çıkacak. Onun altyapısının hazırlıkları bunlar. Önümüzdeki günlerde denilecek ki koronavirüs mutasyona uğradı. Yeni varyantları var. Bu varyantlarla etkili olabilmesi için biz BioNTech iki adlı aşıyı geliştirdik diyecekler. Ve rakiplerine, yani Moderna, AstraZeneca, Johnson and Johnson gibi aşılara da diyecekler ki kardeşim biz yenisini yaptık, siz hala eski aşıyla insanları sağlığına kavuşturmaya çalışıyorsunuz diyecekler ve otomatikmen rakiplerinin önüne geçecekler. Bununla ilgili Almanya'da altyapı çalışmasının startı verilmiş durumda. Görüyoruz ki Afrika'da da bir aşı fabrikası kuruyorlar, kuracaklar.
Ve Afrika'da diğer ülkelere, işte Afrika ülkelerine de bu aşıları satacaklar. Yani sözün özü şu arkadaşlar, altı ay sonra BioNTech üç çıkacak. sekiz ay sonra BioNTech dört çıkacak. Virüs mutasyona uğradı denilecek, yeni versiyonlarıyla mücadele edebilmek için bu aşıları bizden satın almanız gerekiyor denilecek. Bu açık bir şekilde ortada, perde arkasında planlanan bu daha fazla sözleşme yapmak ve size enteresan bir şey de anlatayım. Önümüzdeki günlerde şu anda bu yapılan testlerle ilgili de yeni açıklamalar duyabiliriz. Tıpkı aşıyla ilgili yapılan açıklama gibi diyecekler ki yeni test modelleri var. Bu mutasyona uğramış virüsleri tespit edilebilmesi için bu yeni testi kullanmanız gerekiyor denilecek. Yeni bir ekonomi, yeni sözleşmeler, yeni devasa paralar demektir. Şimdi ülkeler, Almanya mesela büyük vergi alıyor bunlardan. Belçika'da üretiliyor biliyorsunuz, yine BioNTech'in fabrikası var, Pfizer'la beraber ortak üretim yapıyorlar. Belçika'da büyük vergi alıyor. AstraZeneca İngiltere'de büyük vergi alıyor. İsveç'te de fabrikası var biliyorsunuz AstraZeneca'nın. Moderna Amerika Birleşik Devletleri'nde. Sözün özü şu. Ülkeler aynı zamanda para kazanıyor. Hani bu telefonlar, iPhone mesela on bir var, on ikisi çıktı deniyor, on üçü çıktı deniyor. İnsanları yeni bir şekilde bu telefonları almaya teşvik ediyorlar. Önce insanları korkutacaklar bu koronavirüsle ilgili. Bu aşı yenisini olmazsan sıkıntı büyük diyecekler. Sonra insanlar diyecek ki devletler hadi yenisini alalım, yeni sözleşmeler yapalım. Daha önce fiyatı on dört euro iken şimdi diyecekler bu yenisi on yedi euro diyecekler. Milyarlarca euro yine para kazanacaklar. Hiç kimse bunları konuşmuyor. Hiç kimse konuşmuyor. Konuşanın da bir şekilde susturuyorlar. Hiçbir Alman medyasında, Fransa, Hollanda, Amerika ve benzeri hiçbirinde bunlarla ilgili bir yorum yok, bulamazsınız. Her şey şu: devlet politikası, Deutsche Welle'den tut, Z D F, aklınıza ne gelirse bütün devletin para verdiği medya kuruluşlarında şu var. Merkel ne açıklama yapıyorsa, devlet başkanları hangi açıklamayı yapıyorsa onu aynen birebir yayınlıyorlar. En doğru odur diyorlar, başka doğru yoktur diyorlar. Başka insanların da fikirlerine hiçbir şekilde hiçbir şekilde müsaade etmiyorlar, konuşturmuyorlar. Birileri beni eleştiriyor. Diyorlar ki sen bu bilgileri nereden alıyorsun? Kardeşim bilgi falan değil bu.
Görünen köy kılavuz istemiyor. Karşında bir manzara var. Ben bu manzarayı anlatıyorum sana. Bilgiye gerek yok ki. Düşün bakalım. Bu aşılar çıkmadan önce bu aşıyı üretenler hangi açıklamaları yapıyorlardı? Aşılar çıktı. Hani yüzde doksan beş koruyordu? Sözleşmeler yapıldı, paralar alındı. Ne dediler? İkinci, üçüncü dozu yapmaları lazım dediler. Yeni sözleşmeler yapıldı. Bu bilgi değil ki. Bu senaryo. Oynuyoruz. Bu senaryoyu anlatıyoruz size. Büyük sıfırlama diyorlar. Arkadaşlar. Evet sıfırlama. Yeni dünya düzeni. Evet yeni dünya düzeni. Hiçbir şey eskisi gibi olabilecek mi? Hani kimse sihirbazlık falan yapmıyor bu işin arkasındakiler. Gözümüze soka soka bu işi yapıyorlar. Göstere göstere yapıyorlar. Herkes alıştı artık. Yapılan bu açıklama korkunç bir açıklama. Diyor ki yeni aşılar yapacağız diyor. yüz günde yaparız diyor. Anlatıyorum. Aynı telefonların yeni versiyonu nasıl çıkıyor? Şimdi aşının yeni versiyonları BioNTech iki, BioNTech üç, Moderna iki, Moderna üç diye aşılar çıkacak. İşte test bir, test iki, test üç diye aşılar çıkacak. Hep ekonomi var. Hep ekonomi. Aman arkadaşlar. Tamam, hepimiz sıkıldık bu durumdan, yorulduk bu durumdan. Biliyorum, ben de bu haberleri vermekten çok mutlu değilim. İnanın bana, ben de sevmiyorum. Ama insanoğlunun gittiği bir hedef var. Bir noktaya taşınıyor. Hepimizi bir noktaya taşımak istiyorlar. E bunu da konuşmayacaksak neyi konuşacağız? Bu kadar yüz yılda bir meydana gelen bir olay. Ne diyelim? Bize kızanlar da elbette bir noktada haklıdır. Saygı duyuyorum, bir şey söylemiyorum. Bu konuyla ilgili yorumlarınızı çok merak ediyorum. Lütfen yayınımızın altına, videomuzun altına yorumlarınızı yapın.